Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Te, savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Doğu. Aa bak. Doğu be.
Savunmadım.
Bak bak.
Çıkar göster.
Doğu. Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Alçak.
Çıkarıp gösterip masaya vurduğumuz podcast serisinden herkese merhaba. Bugün podcast'imizin on dördüncü iki bin yirmi ikinin ilk podcast'inde Elif'le birlikteyiz. Elif, hello.
Hello.
Ne haber kız görüşmeyeli?
Ne yapalım? Aynı. Ee, sanırım bir altı gün falan oldu yeni yıl gireli ve hayatımda hiçbir şey değişmedi. Hala aynı derbederlikte devam ediyorum. Ve Gülsüm her zamanki gibi yine podcast'te yok.
Ya deme öyle, yarın çok önemli iki sınavı varmış.
Bir iki boş beleş olarak bir üniversiteliyle birlikte podcast yapmanın zorlukları.
Vallahi. Ya ne diyeceğim ya, Ee, ben iki bin yirmi ikiye girdim ve Elif beni ekiyor arkadaşlar. Bugün The Lost Daughter'a gidecektik. Bursa'daki vizyonun son günüydü ama ekti beni, <laughs> gelmedi.
Diyeceğim çok bir şey yok. Ne diyebilirim ki? Üzgünüm Batuhan. Ben ekici bir arkadaşım.
Ee, peki şey, senin son zamanlarda stresli olduğunu gözlemliyorum. Bu konu doğru mu ya?
Genel anlamda hayatımın e, toparlamaya çalıştığım, şu yirmi altı yaşına girdiğim ve gerçekten artık bir şeyler yapmam gerek dediğim zamanlarında olduğum için mu diyorlar artık bir şey olmaya çalıştığım için K P S S'ye girmeye karar verdim. Eğer o üniversite sınavına tekrar girmeye karar verdim gibi kararlarım var ve sınav çalışıyorum. Sınav çalışmadığım zamanlarda da böyle artık hani stresten böyle dışarı çıkmak istemediğim bir anımdayım. Sürekli birilerine ekiyorum görüldüğü üzere. Başta Batuhan olmak üzere. Birilerini sürekli ekmekteyim. Ee, ders çalışmaya çalışmakla alakalı problemlerim var. Zorlanıyorum.
Elif şey biliyor musun? Bilmiyorum da şimdi okyanuslarda bir kural varmış. Ahtapotlar stresli oldukları vakit genellikle ortalarda fazla görünmek istemedikleri için saklanırlarmış.
E ben ahtapot muyum şimdi? Stresli olduğum için saklanıyorum.
Ee, sen ah,
Ben bir ahtapotum arkadaşlar. Şu an öğreniyorum. Peki psikolojide başka bir kural daha var biliyor musun Batuhan?
<laughs> Elif bir e, psikolojide bir kural mı var Elif?
Ee, psikolojide e, psikolojide
Ne ne o? Bir söyle de bilgilenelim.
Psikolojide bir kural varmış. Üç dakikadan fazla bir kavga uzuyorsa ve birisi meseleyi uzatıyorsa o seninle ilgili bir problem değilmiş. O onunla ilgili bir problemmiş. Hmm. Bunu anladığın andan itibaren zaten aydınlanıyorsun. Yani
duydun mu Batuhan? Peki bu bizim Titane kavgamıza bir gönderme olabilir mi?
E, bu ben <laughs> direkt ben değil miyim?
<laughs> Evet.
Çok egoist bir insan sanırım. O egomu öldürmem lazımmış önce.
Tabii ki karşındaki.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında, Ece Üner psikolojide bir kural varmış <laughs> olayı hakkında? Son günlerde bayağı popüler oldu.
Ya şimdi ben e, verdiği bilginin doğruluğu konusunda bir fikrim yok. Ha, psikolog olmadığım için, psiko- psikolojiyle bu kadar içi dışı olmadığım için Ene- Ece sadece şuna üzüldüm. E, videonun sahibi hanımefendi, isim verip de ben de mahkemelik falan olmayalım buradan. <laughs> Bizim o kadar arkamızda yok, isim vermeyeyim neyse.
<laughs>
Bu hanımefendi hakkında şöyle diyebilirim. Yani ben hangi konu, bir de şu an öğreniyorum bu arada arkadaşlar. Ben bunu az önce Batuhan'dan duydum. O yüzden hangi konu özelinde ne konuşulurken böyle bir bilgi verme ihtiyacı duydu ve insanlar neden bu kadar dalga geçti çok olarak ha- çok fazla hakim değilim. Ama yani birazcık daha zeki bir kadın olduğunu düşünüyordum. Kendisiyle dalga geçecek, geçilecek bir şey mi söyle yani niye böyle bir şey oldu anlamış değilim. Ama psikolojide böyle bir kural olabilir, bilemeyeceğiz. Yani sen psikolog değilsin, ben de değilim. Ece Üner psikolog mu bilmiyorum ama. Ah, isim verdim.
E, Ece Üner'i ben e, <laughs> haber spikeri sunucusu olarak tanıdım.
Ben, ben de öyle biliyorum.
Yani psikolojiyle alakası nedir bilmiyorum ama hanımefendi TEDx konuşmalarına falan çıkıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Peki her TEDx konuşmasını yapan insanı ciddiye almalı mıyız sence? Çünkü zaman zaman sınıfta öğrencilerime karşı ben de TEDx konuşması yapıyorum yani ama bir tane kaydını alsak ben daha çok dalga geçiririm bence. <laughs>
<laughs>
Yani çünkü her öğretmen bir TEDx konuşmacısıdır. <laughs>
Bak bak, cidden bu çok doğru. Çünkü sınıfta e, onlarca öğrenciye karşı konuşuyorlar öğretmenler vesaire falan. Tabii bu e, spesifik olarak bir dersle ilgili bilgi de olsa sonuçta bir bilgi aktarımı yapılıyor. Tıpkı TEDx konuşmalarında olduğu gibi. Fakat TEDx konuşmacıları daha fazla para alıyor, öğretmenler <laughs> almıyor. Neden?
Ya bence sınıfta yaptığım konuşmalardan ve hani dersle ilgili konuşmalardan da bahsetmiyorum. Arada bir böyle geleceğe ve insanlığa dair verdiğim konuşmalardan bir kesit alıp TEDx'te yayınlasalar birazcık da ben para kazanırım. Beni de çağırsınlar. Çok güzel konuşabilirim. Gerçi sahne korkum var benim. Emin değilim, bayılabilirim.
Ya evet, Elif'in e, sahne korkusu var arkadaşlar. Birlikte ortaya bir fikir attık. Birlikte şey yapacaktık. <laughs> Seray Şahiner'in çok sevdiğim bir kitabı vardı, Antabus. Onu e, işte ana karakteri Leyla'yı canlandırması için Elif'e teklifte bulundum. Ama tabii ki de <laughs> Elif ahtapot gibi yine streslendiği için kabuğuna çekildi.
Arkadaşlar Arkadaşlar çok istiyorum. Yani Batuhan bu teklifi bana yaptığında o kadar heyecanlandım ki aa keşke yapabilsem falan. Aslında onu reddetme sebebim sahne korkumdan ziyade ezber yapamamam. Tek başına bir oyun olduğu için bütün yükü omuzlarımda olacak ve ben o kadar uzun konuş yani ezber yapamam. Ha, spontane konuşurum. Saatlerce konuşurum size ama ezberim çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yani sahne korkum artı ezberim kötü. Ezberim iyi olsa belki sahne korkum olmayacak.
Trenle Pezetino yapsaydık orada Bilge Nine olacaktın. Onu nasıl yapacaktın Elif?
Orada ya o ya ben çocukların önünde şöyle bir şey var. üç yaş grubuyla zaten daha önce de çalıştığım için, yani küçük yaş gruplarıyla daha önce de çalıştığım için onu sadece tiyatro değil öğretmen mesela öğretmenlik yaparken strese girmiyorum. Çok gariptir. Çünkü oranın o andaki en yetkili kişisiymiş gibi hissediyorum ya mesela ama karşımda mesela bir TEDx'te konuşsam ya da ne bileyim işte bir tiyatro izleyicisi hani bir şekilde oranın hakimi olduğumu hissetmiyorum. Nasıl anlatabilirim? Aslında öğretmenlikte de aynı ama aynı şeyi hissettirmiyor.
Ya, ama şey dediğin gibi ya sahneye çıkıyorsun, bir performans sergiliyorsun.
Bilmiyorum. Ya belki de hani şuradan şundan dolayı olabilir.
Ee, o öğretmenlikte bir farklılığı var orada.
Eğer devamlı sahneye çıkıyor olsam, birkaç kere tiyatroya katılmış olsam, hani çok daha fazla tiyatroda insan önünde olmuş olsam ee, daha rahat olabilirim. Çünkü öğretmenlikte de ben ilk önce yani kendi e, staj dönemlerimde, okul dönemlerimde falan bana sunum yaptırdıkları anlarda bile böyle elim ayağım titriyordu. Ben gerçekten çok e, korkuyorum bu tip şeylerden. Yani o zaman eskiden sınıfta konuşmaktan da korkuyordum öğretmen şeklindeyken de. Eğitimimi alırken yine stajda da benim sorumluluğumda olan öğrencilere ders anlatıyorum. İlk başlarda orada da tedirgin oluyordum. Hatta benim bu şekilde ee, sunum yapmam gereken hani sınıfa ders anlatmam gereken günde sınıfa gitmemişliğim var. İlk defa gideceğim zaman gitmemiştim.
<laughs>
Evet. Çılgınca. Aa, biri geldi.
Aa, kim geldi?
Aa, Emrullah geldi. Hoş geldin Emrullah.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Öyle zorla konuk <laughs> çağırmam. Emrullah gönderi attı, ona yazdım post, podcast'e gel diye.
Aa,
Evet.
evet Emrullah hoş geldin. Batuhan'ın postundan mı geldin?
Ee, yani herhalde. Evet, oradan geldim.
<laughs> Tabii ki bütün bu yanlış anlaşılmaları koyacağım. Asla kesmeyeceğim buraları.
Evet.
Emrullah şey, biz şey konuşuyorduk Elif'le, bugün ne konuşalım dedik. Ondan sonra sen biliyor musun bilmiyorum da şey psikolojide bir kural varmış.
Hayatta kötü giden her şeyi bir şeye mi bağlıyormuşuz?
Ee, dur. Heh, şey dur bu değil diyor. Şey e, psikolojide bir kural varmış Emrullah. Birisi seni üst üste üç sezonda hocasız bırakıyorsa bu hocayla ilgili değil onunla ilgili bir durummuş.
Hmm, kaynak Ece ablamdan geliyor herhalde.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok güzel. Doğrudur o zaman. O zaman doğrudur.
Ama ahtapotlu olanı daha be- daha çok beğendim.
Şey, e, Emrullah az önce Elif'e okudum da psikolojide şöyle bir kural varmış. Ahtapotlar stresli oldukları vakit genellikle ortalarda fazla görünmek istemezlermiş. O yüzden ortadan kaybolurlarmış. Elif de e, bugün The Lost Daughter izlemeye gidecektik. Beni ekti. Yani biraz stresliymiş. Bu işte tamamen şey stresle alakalı bir durum değilmiş. Bu Elif'le ilgili bir durummuş. <laughs>
Evet, bu stresimle alakalı. Ben direkt benle <laughs> alakalı.
Doğrudur yani. Evet.
Peki e,
Ama stres de benle alakalı bir durum abi. Ne alaka? Ben ahtapotum.
peki Emrullah sen bu aralar stresli misin?
Evet, ben bu aralar çok stresliyim bu arada. Yalnız bu aralarla bura, bu aradayı e, aynı cümlede kullanmam anlam bozukluğu oldu herhalde ama neyse.
Gerçekten bunlara dikkat edecek misin? Bizim podcast'imizde böyle şeylere geçit var. İstediğin kadar anlam bozukluğu yapabilirsin.
Yani biz podcast'e podcast diyoruz.
İyi güzel o zaman.
<laughs> Bizim için podcast değil podcast.
İyi o zaman, iyi, güzel, tamam.
Niye streslisin?
Yani ben stresliyim.
Anlat.
Sınav haftasındayız abi. Ee, sınav yani oluyoruz. Ondan sonra e,
Dur, dur, dur. Burada araya gireceğim. Ee, Gülsüm burada utan bak Emrullah sınav haftasına gelsen gelmedin. Evet devam edebilirsin.
e, cumartesi günü Objectivism Network'ün bir buluşmasına gideceğim ve aynı gün içinde bu Özgür Gençler'in bir konferansı olacak. Onu da katılacağım. Aynı zamanda kurs da var. Ee, kurs çıkışı bir yere bir şeyler içmeye de gidebiliriz bir arkadaşla ve sanırım o yüzden cumartesi günü full dolu geçecek. Ee, aynı zamanda babam da şehir dışından geldi dün. Daha doğrusu bu sabah. İşte e, onunla biraz oturayım diyorum ama pazar günü tekrar dönecekmiş sanırım. Yani o arada bir derede bilmiyorum. Cumartesi günü bayağı yoğun geçecek ve sınavlar da bitmiyor bu arada. Salı günü bitiyor bildiğim kadarıyla. O yüzden sınav zaten stres demek. E, Yani bir de sözlü falan da var bu işin performansıdır, şudur budur. Onlar da bu hafta belli olacak tabii sömestra yaklaştığımız için. Ama e, sömestrden sonrası için çok heyecanlı bir bekleyiş içerisindeyim. Çünkü doğum günüm yirmi beş Ocak. Bakalım nasıl olacak. Oo, yalnız kafiye yaptım. <laughs> Güzeldi bu.
Evet. <laughs> Peki şey e, benim Emrullah'ın doğum günü beş Ocak sanıp beş Ocak'ta kutlama paylaşmam.
Emrullah'ın büyük.
Evet ya, gitmiş beş Ocak'ta olayı anlatıyorum. Ee, beş Ocak'ta ben dersteyim, tamam mı? Arada çok sıkıldım. Çünkü çok sıkıcı bir dersti. Hocamdan özür diliyorum. Telefonu açtım. Ondan sonra ee, baktım Instagram Batuhan seni bir hik- hikayede senden bahsetti. Allah Allah dedim, bu benden ne hikayesine bahsedebilir? Ya podcast vardır, bir şey yok. Ya bir e, vegan çekilişi vardır, etiketlemiştir. <laughs> Ya, Ya da yapım böyleyle ilgili bir şeydir. Yapım böylenin bugün önemli bir günü mü? Yok, o değil. Acaba ne merak ettim. Hani bana da söylemedi çünkü. Dedim sürpriz bir şey mi? Ama doğum günü olabileceği aklımın ucundan bile geçmedi. Çünkü biliyor diye biliyorum ben yani. Çünkü Batuhan'ın biz Ankara'ya geleceğinin planını falan yapmıştık hatta. Çünkü on beş tatilden geliyor şöyle böyle falan diye. İşte Sena iki gün sonra Almanya'ya gidecekmiş. İşte o gitmeden katılalım falan diye. Unutmuş. Ondan sonra bir baktım işte e, yazmış D K T T <laughs> işte senin yaşından şarkısı yok kusura bakma. E, today is your birthday. Bir de today ya şarkı da today is your birthday diyor. Bu şarkıyla paylaşmış beni ama o paylaştığı fotoğraf gerçekten çok güzeldi. Sonra da geri silmedi ama ben diyorum yirmi beşinde bir daha paylaşsın diyorum ya. <laughs> Bakalım artık yani bilmiyorum. Ben unutmadım Batuhan'ın doğum gününü hiçbir zaman.
Ben de bugün bugün stresimden bahsedeyim arkadaşlar.
Tamam, çok güzel oldu.
Bugün çok güzel. Sabah kalktım böyle falan filan işte. Yani kahvaltımızı ettik falan filan. Ondan sonra Elif beni ektiği için The Lost Daughter'a gitmekten vazgeçtim. Bari dedim babaannemle gezelim.
Bunu
Babaannemle çıktık, ondan sonra oturduk bir kafeye. Şey Gemlik merkez sahil denizin karşısında. Böyle havada Temmuz gibiydi. Ya sıcak falan. Çok güzeldi. D vitamini aldım bol bol güneşten. <laughs> O sırada o kadar huzurlu bir ortam ki anlatamam size. Martılar, karabataklar orada uçuşuyorlar, ötüyorlar falan. Etrafta köpekler var. Her yerde insan var. Cıvıl cıvıl öğrenciler okuldan çıkıyor. Sonra kafamı bir çevirdim ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'ndeki toplu taşımalara zam yapan insanı gördüm. Belediye başkanını.
Ben Bursa Büyükşehir'e ayrı bir muhabbet beslerim bakın lütfen. Bursa'ya her gittiğimde büyükşehirine çok görürüm, severim. Otobüsleri çok güzel özellikle.
bırak.
Ee, ücretlerini de çok sıfır nokta bilmem kaç dolar.
Evet, Gemlik otobüsü dokuz yirmi beş.
Yani bu kadar ucuz bir fiyata bile binmek her belediyeye nasip olmaz.
Arkadaşlar on beş dakikalık yolu beş liraya gidiyorum.
Ee,
on beş dakikalık yolu otobüste beş liraya gidiyorum. Çok saçma.
İnşallah daha iyisi olur.
<laughs>
Ben yine de öyle bakın Ankara'ya da zam geldi biliyor musunuz bugün?
<laughs> Kaç oldu?
Dolmuşlara da gelmiş. Ee, otobüsü daha binmedim de gelmiş. Dolmuşa biniyorum ben hep. Oradan dolmuş şeyi benim ikiydi. Üçe çıkmış. Ee, tam da üç buçuktu. Beşe çıkmış. Bir de bu iki gün önce oldu. Daha yeni yeni fark eden insanlar var. Her bindiğimizde artık direkt şey oluyor. Millet beş vermeye alışmış ya. Üstü nerede bunun? Bunun üstü nerede kaldı? Unutuldum herhalde falan diye böyle modları var insanların ama gerçekten beş lira. Yani bir yere gidip gelse on lira gerçekten çok yani. Ben içinde üç çok aslında.
Son e,
Bilmiyorum ama ya.
evet. Son ben son bu zamlardan sonra Batuhan az önce söylediğim gibi bugün e, zaten karanlık kız için ektim. Yürüyerek gidemeyeceğim hiçbir yere gitmemeye karar verdim arkadaşlar. <laughs> Yürüyerek gidebileceğim yerlere çağrılmadığım sürece hiçbir yere gitmiyorum.
Yani bundan sonra Elif'le e, artık sanal görüşeceğiz. Emrullah seninle daha sık <laughs> yüz yüze görüşebiliriz.
Sanal arkadaşlık. Sinemaya beş liraya artık beş liraya sinemaya gidebilmeye başlamıştık.
Yani evet.
Kendimize güzel yerler bulalım. beş liraya sinemaya gitmek için on lira yol parası <laughs> vermem gerekiyor.
E, senin on, benim otuz lira yol parası vermem gerekiyor Elif.
Ve bu çok saçma değil mi Batuhan?
beş liraya film izleyebilmek için.
Artık yakında beş liraya gidemeyeceğiz galiba. Bence ona da zam getirecekler bir şekilde. <laughs> Üzülüyorum. Gerçi Nilüfer
Yani
Gerçekten
yapmaz ya. Nilüfer yapmaz.
korkutucu.
buradan Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem'e <laughs> sevgilerimi, saygılarımızı. Nilüfer Belediyesi'nin sunduğu Çıkar Göster Podcast ile devam ediyor. Haftaya Nilüfer Sanat'tayız artık <laughs> yayınlarımızı stüdyoda yapacağız. Çıkarıp gösterip masaya vurduğumuz podcast serisinde bu hafta gündemde bir haber varmış başlığıyla psikolojide bir kural varmışı tiye aldık. <laughs> Ee, önümüzdeki güzel podcastlerde görüşmek üzere. Bu hafta konumuz Emrullah dahil oldu bize podcast'in yarısında böyle Instagram'daki bir gönderiyle. Kendisine de teşekkür ediyoruz katıldığın için Emrullah.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Bu arada şey bizim Emrullah'la böyle <laughs> yapmak istediğimiz çok podcast konusu vardı. Özellikle The Politician dizisi üzerine ama ne yazık ki yapamadık. Onun dışında bir ekonomi falan konuşsak mı dedik ama dedik yani iki bin yirmi üçten önce olmaz. <laughs> Bunları hep iptal ettik. Umarız önümüzdeki yıllarda Çıkar Göster devam ederse bu podcastlerde yayınlanır. Evet, lafı fazla uzatmadan Elif, Emrullah görüşürüz. Tüm dinleyenlerimize hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Te, savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Aa bak.
Savunmadım.
Bak bak.
Çıkar göster.
Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Alçak kuş. Bir tane vuracağım.
Terbiyesiz. Lütfen beyefendi.
Yapmayın. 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 Şuna bak.